Adacığım, sıra kuş korkusunu yenmekte adaya geldi. Evet.
Şu an çok korkuyorum ama az elleri. Al buraya. Nereye git? Nereye? Nereye?
Tamam.
Sevebiliyorum gördüğünüz gibi itebiliyorum.
<laughs> Ama zarar vermiyoruz kuşa.
Ama alamıyorum. Çünkü elim küçük.
Kuşa.
Yoksa alırdım.
Tamam, tamam. Tamam, kuşa zarar vermeyelim.
Alamıyorum. Tamam o zaman sadece seviyorum. Artık eldiveni boş veriyorum. Ellerimle yapıyorum. Seni ellerimle yapmak istiyorum. Gel buraya koş. Vallahi ben de yendim bence. Şu an koluma koyabilir misiniz?
Bence sen. Koluna mı? Bence koyabiliriz. Bu arada yerdeki mısırları yemiyor değil mi?
Annem koyayım. Galiba.
Se- sevmiyor mu acaba mısırları?
Hadi ya yeter artık mısır mısır mısır. Hadi benim koluma koyun hadi. Hadi baba çabuk.
Hayır hayır ben koyacağım ver. Ya koyayım.
Hayır ben.
E, abin senin koluna koyacak ya. Kuşu o tutacak.
Ama ben çok korkuyorum. Başka eldiven var mı?
Yok anneciğim.
Ya niye yani?
Hani korkmuyordun? Şu an senin korkunun
Biraz korkuyorum.
Kolunu şöyle yap, kolunu şöyle yap.
yenişini yapıyoruz.
Kolunu sadece şöyle yap dur. Bana bak. Hayır seviyorum, vallahi seviyorum.
Ya çok korkuyorum baba.
Seveceğim kesinlikle seni elime alıp kardeşimin koluna koymayacağım. Gel. Gel.
Bence abi senden korkuyor.
Gel bir şey yok.
Çınar büyüdü de.
Ay korkuyorum, korkma, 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 korkma.
Gel gel. Koymayayım mı?
Kafana koy, kafama koysan.
<laughs> Bak.
Aa.
Aa, inanamıyorum. <laughs> Ben bu kadarını beklemiyordum kesinlikle Çınar senden.
Koy, koy, koy. Çok korkuyorum.
Ay, ben tek başıma evde alıp gezdirebiliyorum değil mi artık?
Yalnız evet.
Tek başıma.
Koy.
Uf, canım kuşum. Ay git ona.
Hadi tamam sen.
Ver eldiveni ver.
Bırak bırak.
Bak abin.
Lan salak mısın, alıp sana verecektim ben.
Eldiveni ver. Hayır, alıp bana verme.
Kardeşim ya.
E, alıp bana verme. Şöyle tut. <laughs> Çok korkuyorum anne.
Ha omuzumda.
Evet.
Küçük kuyruğunu tut.
Oha kafama çıktı.
<laughs>
Kafamı çok seviyor. Koyayım mı?
Korkuyorum. Dur anne.
Dur biraz mısır ye.
Dur dur. Yemiyor yemiyor. Yemiyor boş ver yemiyor. Dede dede de benim kafam alıyor. Benim elim küçük ya. Ye bakalım ye ye ye. Elim alabilirim.
Tutun. Tuttun sanki.
Al.
Aldın.
Dur dur kaçıyor ama.
Alalım.
Tut. Tut.
Adacığım. Aa aldın, hadi abinin kucağına koy.
Koy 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 koy.
Gel bakalım sen.
<laughs> Ay,
<laughs>
Abi şimdi şuradan insin mi? Onu alacağım baba. Şuraya indirin.
Ver.
Dur dur dur. Şimdi dur.
Kendi, kendi elime alayım mı? Ama ısırır.
Şahin. Ay nasıl tutacağım bebeğimi?
<laughs> Ama şu an eziyete girdi olay.
Evet bence de.
Ama ben abimin koynuna koymak istedim.
Abicim sen kuşu oynuyorsun muydun? Artık koyacağım mı?
Korkuyorum. Ay! Bana gelmesin o zaman. Dur, dur. Dur benden kaçıyor işte.
Evet, incitme tamam mı kızım? Ha, aferin kızım, aferin.
Hadi ay, koluna koy, koluna, koluna.
Gel abinin koluna, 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 koluna.
Hayır hayır.
Tamam.
Ha.
Koy. <laughs> Sakin.
Korktum.
Sakin. Kuş şu an kuşa eziyet ediyorsunuz.
Bırakmadı ki.
Yok ben, ben onu değil.
Çok korktum anne. Bir bana, bir bana bakar mısın? Ama çok korktum ya. Ben, ben kuş korkusunu yendim galiba ben. Parmaklıyorum.
Yalnız senden bana da saldırabilir biliyorsun değil mi?
Beni ısırmaya çalışıyor.
Yok.
Isırmaya seviyorum ben.
Tamam adacığım, sakin. Şimdi bak o eldiveni çıkar, o eldiven benden rahatsız olacak bak.
Çıkar.
Çıkar onu eldiveni.
Anne ama çok korkuyorum ya. Böyle dur o zaman eldivensiz seveyim.
Gel.
Evet.
Gel bırak.
Eldivensiz almayı deneyeyim mi?
Yok, bence deneme.
Istırır değil mi?
Yani ısırabilir, evet.
Kafasını olur. Alacağım.
Burada ben yeni fark ettim.
Alacağım.
Isırır'a ıstırır diyorum.
Hmm.
Istır. Bak ıstırır.
Dur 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 abi dur.
Gel bir şey.
Dur abi. Ben mi seveyim dur.
Kardeşim bak elini alıp koyabilir, koluna koyabilirim. Korkmayacaksın tamam mı?
Abi ama çok korkuyorum ya. Koy koy koy. Koy anne çok korkuyorum anne.
Koyuyorum ya.
Ya koyma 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 koyma.
Bak burada dur dur dur. Bak.
Koyma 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 koyma. Koyma ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Hadi kuş bekliyor.
Koyuyorum ben.
Ya koyma.
Kardeşim bak kolunu sadece böyle tut. Senin kafana da çıkar.
Hayır koy.
Tam ben kendi koluma koyabilir miyim o zaman?
Olabilir.
Kafama koysun sadece.
Ha, tamam kafana koyayım mı?
Tamam.
Gel.
Dur. E, mont falan takabilir miyim anne?
Gel bu eldiven.
Yok artık.
Gel.
<laughs>
Gel. Gel tutamıyorum. Gel kafana. Hop, hop. Aa şu an tokanın üstünde.
İki, bu arada ikinci, ikinci koyuşum bu değil mi anne?
Evet.
Üç. Üç.
Ay ikinci.
Galiba bilmiyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ben bu varmış gibi. Kafanı kaldır kaldır. Kuş kendine göre zaten yürüyor.
Yok yok. Ben başıma eğeceğim, korkuyorum.
Tamam hadi Ada, bu şekilde bana bir şey yapın.
Ne?
Hadi el sallayın. Kuş korkusunu nasıl yendiğinizi anlatın, kapatalım.
Hayır anne, hayır. Hayır anne, hayır.
Kuş korkusunu nasıl yendik?
Hayır kapatma lütfen. Yürümek istiyorum. Hayır yürümeyi öğrendim ben şimdiden.
Hakikaten mi? Tebrik ederim.
Abi zor öğrenmişti. Ben şimdi öğrendim.
Ben mi zor öğrendim?
<laughs> İyi tamam, hadi bakalım.
Açın.
Hadi.
Yok yok kapatma. Bay bay.
<laughs>
Ben biraz havaya
Gel görüşürüz.
Kuş korkusunu herkes yenebilir, değil mi?
kalktım.
Hı hı.
Çınar yendikten sonra
Sadece babanıza söyleyin
Ben
Ada yen.
sizin kafanıza koysun öyle.
korkuyorum. Öne geliyor anne.
Değil mi? Ne kadar çok temas edersek o kadar çabuk alışıyoruz.
Korkuyorum. Ben alışamadım.
Alıştın işte. Bay bay.
Aa!
<laughs> Kafasına sıkıştı.
Şunu alın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Şunu alın. Al şunu abi.
Tamam. İmdat. <laughs>
Ara.
Al saçımı bırak.
Oha, oturma, saçına yapışmış.
Dur onu baban halleder.
Bırak bırak bırak.
<laughs> Tamam.
Bakayım, bu arada ayağında bir problem mi var?
Yok hayır. O şey
Baba, babama götürün böyle. Baba.
Bir şey diyeceğim, onun tek ayağı yok. Ha varmış. <laughs> Tek ayağı yok zannettim.
Baba.
acil acil durum.
Acil baba.
Baba.
Yapıştı, kuş çıkmıyor. <laughs>
<laughs>
Kuş,
Ne?
Tamam sıkıntı yok.
kuş adanın kafasına yapıştı.
Yardım edin, kuşu kafama yapıştı.
Baksana, kuş adanın kafasına yapıştı, çıkmıyor.
Yardım et.
Tamam kuş çıkarma operasyonu.
Ya biraz böyle kalsın bu ya.
Kız zıpla zıpla zıpla. Ada zıpla.
Yok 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 yok. Yok baba dur.
Yapsana. Tam böyle kalmasını istiyorsan kalsın.
Dur oturacağım yaslanacağım. Bakalım ha.
İyi tamam o zaman. Sen key kuşla keyfini çıkar.
Ya sen direkt kendine sal.
Hadi görüşmek üzere.
Kendine sal.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.